Başlatla.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, deniz topuyla plastik topla.
Ben de lastik top.
Şimdi vuruş. Al. Kırıldı. Ama tabela kırılmadı. O. Bu birazcık sertti. Şimdi kalede tutma. Hemen sen bana at. Koçum benim at at. Koçum benim at. Sen bununla bana tutmaya çalışacağım. İlk önce deniz topuyla. Buna tutulur. Şimdi bu topla plastik. Oh, oh. Gitti. Şimdi şöyle vuruş. Deniz topu al.
Al.
Lambayı patlatacaktım ama bir şey olmadı Allah'a şükür. Sakın bana. Bununla bok gibi atılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi
Eski iki dakika şunu çeker misin?
şimdi şey
Üstümü değiştireceğim. Hızlı çek.
şimdi yavaş vuruş. Yavaş vuruş. Ben ilk önce onu yapıyorum. Yavaş vuruş bu hızlı gidiyor. Şimdi deniz topu A atıyoruz. Bununla da hiç gitmiyor. Arkadaşlar bu kadar. Görüşürüz. Abone beğeni olmayı unutmayın.
Ata top sektirme top.
Ah, top sektirmeyi unuttuk.
İlk onu sektir. Bunu sektiremiyor.
Arkadaşlar sek sektiremedik
Arkadaşlar yapamadılar.
Aa, bakın Esme'yi de çekiyorum.
yanlışlıkla. Bununla iki sektirilir.
Arkadaşlar yapamadılar.
Ver. Ver, ver.
Tabii ki de bu top.
Bununla da dört sektirilir.
Yarın top sektir.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Top top.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Abone ve beğeni olmayı unutmayın.
Evet hadi baba.
Yarın yirmi iki yirmi iki Haziran
Doğum günü var. Çok yakınlaşmayın. Yakınlaşmayın.
Çınar Mahallesi'nde doğum günü olacak.
Bunu, bunu ben bu da tuzeni.
Galatasaray. <laughs> Galatasaraylı olacak. Ben bunun için ben bunun için şu anda Manisa'da sanıyorsunuz.
Ve benim doğum günüm.
Ama ben şu anda Ünye'deyim arkadaşlar.
Senin günün olacak iki Temmuz'da.
Onda gelmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bu güzel sen.
Görüşürüz. Öpüyorum.
Selamünaleyküm. <laughs> Tut.